Bakın bu alınan otobüsler 67 otobüs bize de çok buradan da söylemek istiyorum. Öyle zamanda öyle önemli alımlar yaptık ki biz 272 otobüs aldık ve şu anda biz o otobüsleri yeni şu günkü fiyatla alsak 720 milyon lira para ödememiz lazım. 720 milyon lira. Bu çok önemli bir para. Bunlar bize çok hem taksitli oldu hem de çok makul maliyetlere geldi. Şimdi çalışanların ücretlerinin iyileştirilmesi konusu. Ben diyorum ki hayat pahalılığını konuşalım. Bunlar bu az, ben bir şey demiyorum. Ama 4250 lira asgari ücreti açıklayan benim hükümetim değil, sizin hükümetiniz. O düzlemde tartışırsak çok daha doğru olur. Sanki biz vermek istemiyoruz da verin 10 bin lira asgari ücret yapın, ona göre bütün Türkiye'deki maaşlar dengelensin. Memur maaşları denge. Memura ne zam verdiniz onu konuşun. Memura ne zam verdiniz onu konuşun. Şimdi hariçten gazel okumak kolay. Oturduğunuz yerden zam yapın. İyi güzel de senin belediyende ne? Benim belediyemden bunu siyaseten istiyorsun da sen kendi belediyende ne yapıyorsun? Bunu sorarlar adam. Ekmek kulübesi arttırılsın. Biz zaten tam kapasite çalışıyoruz. Yeni bir fabrika da yapacağız. Projemiz hazır. Torosların planlarıyla ilgili bizim orada bir yer tespitimiz var. Hemen başlayacağız. Gayet de güzel bir ekmek fabrikası yapacağız. Biz 2021 yılı içerisinde faaliyet raporumuzda yer alan uygulamalarımızı hangi bütçeyle gerçekleştirdik? Buna bakmamız gerektiğini öncelikle düşünüyorum. Bizim 2021 bütçemiz 2 milyar 695 milyon liralık bir bütçedir. Ve bu bütçenin %99.7'lik kısmını, yani 2 milyar 687 milyon 47 bin 529 TL'lik kısmını gerçekleştirdik. Bunun yanında bizim gelir bütçemiz %99.82 gerçekleşmeyle 2 milyar 480 milyon 529 bin 416 TL oldu. Tahmini bütçemizde 2 milyar 485 milyon. Peki bu aradaki fark nedir? Yani gelirimiz güzel 2.480 de 2 milyar 687 milyon nedir? Arada 252 milyon 911 bin liralık bir fark var. Bu 252 milyon liralık kısım burada görünmeyen, bütçe giderlerinde görülmeyen bir önceki dönemin Banka borçları ana parası ve faiz ödemeleridir. Bir kere bunu söyleyelim. Yani biz bu bütçeyle 2 milyar 480 milyon liralık gelir bütçesinin evvela 252 milyon 911 bin lira, yani yuvarlak olarak 253 milyon liralık kısmını bir önceki dönemin ana para ve faiz giderleri olarak ayırdık. Taksidi geldi, günü gününe ödedik, ödemeye de devam ediyoruz. Sizin içinizde sayın meclis üyelerinden de takdir eden ediyor. Diğer partilerden de. Ama bizim için en önemli olan halkın kahir ekseriyeti takdir ediyor. Her dört kişiden 3 kişi Mersin'de Mersin Büyükşehir memnuniyetinden bahsediyor. Memnunum diyor. Bu uygulamadan memnunum diyor. Türk halkının ferasetine inanıyorum, güveniyorum. Biz vicdanı rahat bir şekilde görevimizi yaparız. 2 yıl sonra bizden bir kişi hesap sorabilir, vatandaşımız. Gideriz, hesaplaşırız. Sen doğru işleri yapıyorsun dediği noktada kimse onu tutamaz, oyunu verir. Çünkü insanlar hizmet bekliyor. Bizim devraldığımız borç yükü 2 milyar 246 milyon 949 bin liraydı. Yani 2 milyar 247 milyon. Bunun 1 milyar 582 milyon 783 bin lirası banka borcuydu. Geri kalan 664 bin 166'lık kısmı bütçe kaleminde emanetler olarak görülen piyasaya olan borçtu. Dolar bazında o günkü dolar kuruyla biz 400 milyon dolar Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin borç yüküyle başladık 3 yıllık icraatimize. Bunun 282 milyon doları banka borcuydu. Dolar 5.6 TL. Açık hesap borcu, yani emanetler kısmındaki borcu 118 milyon dolardı. Şimdi gelelim Mart sonu itibariyle, 10 gün öncesi itibariyle Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin toplam borcu 400 milyon dolardan dolar bazında 107 milyon dolara düşmüş. TL bazında 2 milyar 247 milyondan 1 milyar 583 milyona düşmüş.
400 milyon dolarla devraldığımız belediyenin şu anda 107 milyon dolar borcu var. Bu süre içerisinde 2019 yılında aldığımız 164 milyon borç da bunun içinde, onun faizi de bunun içinde. Şimdi Mersin Belediyesi'nin tablosu budur. Mersin Belediyesi'nin tablosu budur. Yani bize haklıdır, eleştiri yapabilirsiniz. Ama bu eleştirileri yaparken referansınız şu tablo olsun. Neydi? Ne kadar yıllık geliri var, ne kadarını eski dönemin borçlarına harcıyor. Bunun kendi üzerindeki yükü nedir? Bunun analizini yaparak bize eleştirmenizi sizlerden istiyoruz. Ve şu anda asıl canımızı yakan faizli borçlardır. Bizim 1 milyar 582 milyon 783 bin TL'lik, yani 282 milyon dolarlık banka borcu TL bazında 164 milyon artı faizi de ilave edin. 2019'da aldığımız banka borcunu 710 milyon 689 bin TL'ye bugünkü döviz kuruyla 48 milyon dolara düştü. Tablomuz budur. Biz belediyede mali disiplini sağlamış bir yönetimiz. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Nasıl yürüdüğümüzü biliyoruz. Biz tefeciye boğulmuyoruz. Biz alacaklının önünden kaçmıyoruz. 1 liralık malı 2 liraya yaptırmıyoruz. İhalelerimizin bedelleri açık seçik ortada. Bizim yaptırdığımız köprü kavşaklar maliyet olarak daha önce yapılmış projelere göre çok çok daha ucuzdur. Bu TL bazında da böyledir. Size bu evrakları dağıttım, bu listeleri dağıttım. 10 milyon dolar 2017 koşullarında yapılan köprülü kavşak bugün bu demir fiyatlarıyla, bu çimento fiyatlarıyla, bu fore kazık maliyetleriyle 4 milyon 294 bin liraya yapılmış. Buradadır. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Onun için bu gemi gidiyor. Sayın Tad'ın dediği gibi çok para geliyor, sizin paraya ne ihtiyacınız var? Allah'a şükür, Allah bereket versin. Ben hangi ortamda Mersin Büyükşehir Belediyesi güçsüzdür dedim. Ben hangi ortamda Mersin güçsüz bir kenttir dedim, vizyonsuz bir kenttir dedim, fakir fukara bir kenttir dedim. Benim kentim güçlü bir kent. Bunu her yerde söylüyorum. Benim belediyem güçlü bir belediye. Şunu da ilave ediyorum. Belediyecilikte hırsızlığı engelleyin, israfı engelleyin, gelen para pekala da yeter. Bütün belediyelere yeter. Bir belediye başkanı olarak bunu haykırıyorum. Bir belediye başkanı olarak bunu haykırıyorum. Ve biz Ciddi anlamda borçlanmadan 3 yılımızı geçirdik. Hiçbirinizin mecliste bizden talebini, hiçbir vatandaşımızın, hiçbir muhtarımızın herhangi bir konudaki talebini biz bütçemiz yok, paramız yok, akaryakıtımız yok, asfaltımız yok deyip zinhar geri çevirmedik. Yarenlik alanda bir düzenleme oluyor. Yarenlik alanı biz yönetime geldiğimizde durumu belliydi. Hala gidin, şu anda inşaat yeni başladı. Örtüler yıpranmış, elektriği yok. Ağaçlar düzensiz, peyzaj düzensiz. Motosikletler cirit atıyor. Yayanın trafik anlamında güvenliği yok. Oturulan alanlar uygun değil. Esnaf rahatsız oluyor. Alışverişe gelen insanlar, kadınlar rahatsız oluyor. Kimse bugüne kadar dokunmamış. Ama biz geldik, bunları aldık, anket yaptık, gittik, esnafla konuştuk. Bir proje çalışın dedik arkadaşlarımıza. Bunlar teknik işler. Bizim memlekette herkes her şeyin uzmanı. Ben her şeyin uzmanı değilim. Ben belediye başkanı olarak, sizler de belediye başkanı olarak her şeyin uzmanı olabilir misiniz? Olamazsınız. Bir proje çalışılmış. Ortada ucube bir yapı var. Aynen tekrarlıyorum. Ne olduğu bellisiz. Hiçbir anlamı yok. Ne tarihi, ne kültürel, ne mimari, ne estetik. Hiçbir özelliği yok. Böyle bir şey kondurulmuş. Ne var orada? Çeşme var. Etrafında olumsuzluklar var. Sürekli kirlenen bir bölge. Burası neresi? Tarsus'un en güzel caddesi. Yarenlik alanının göbeği. Koca bir meydanı o ortadaki gereksiz yapı yok etmiş. Arkadaşlar bunu bana söyledi. Bunu soranlar mimar. Oradaki tasarım çalışmasını yapanlar, mimari çalışmayı yapanlar. Bu burada uygun değil dendi. Dedim bunun bir tarihi, yani bir özelliği mi var? Bir güzelliği mi var? Hayır efendim dediler. Buraya Taç Mahal'in kabri gibi. Taç Mahal'in kabrinin bir değeri var dünyada. Her taraftan ziyaretçiler geliyor. Buraya da bırakın dünyadan, Tarsus'tan ziyaretçi gittiğini duymadık. Akan çeşme. Kafaya bak. Hangi yıllarda kalmış? Ben 2 tane çeşme yapacağım, hiç merak etmeyin. Ama böyle değil. Oraya yapılacak. Ama böyle değil. Dolayısıyla bırakın belediye başkanları kendi döneminde hala kendilerini belediye başkanı zannediyorlar. Emin olabilirsiniz. Psikolojileri bu. Bırakın, yeni bir belediye başkanı gelmiş. Saygı duyun alınan kararlara. Bizim zamanımızda yapılan efendim eserler bir bir yok ediliyormuş. Ya buna eser mi denir? İnsan güler ya. Buna eser mi denir? Metro konusu 900 milyon lira 16 Ağustos'ta borçlanma yetkisini verdi meclis. Bu Cumhurbaşkanlığına gitti. Strateji Bütçe Başkanlığı'na. Yeni yıldan önce Hazine ve Maliye Bakanlığı'na geldi, görüş geldi. O ara bir bakan değişikliği oldu. Kısmet bu ya. Sonra yılı devirdik. Yıl bitti. Dediler ki tekrar görüşe gitmesi lazım. Bunu mecliste konuşmuştuk. Biz uzun uğraşlar sonucunda Strateji Bütçe Başkanlığı'nın görüşünü hazineye şu anda gönderdik. Şu anda orada imzada bekliyor. Ben de yaklaşık bir aydır Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu bekliyorum. Şimdi bunu vatandaşlarımızın da dinlemesini istiyorum. Yatırım programına alınmış bir projedir Mersin metrosu. 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı Strateji Planı'nda, yatırım programında vardır. Yatırım programına alınmış bir projenin dış finansman onayı niye verilmez? Belli bir hesap tekniği var. Eğer belediyenin borcu o hesap tekniği sonucu çıkan rakamdan yüksekse verilmez. Benim son bilançom burada. O hesaplama tekniğine göre de rakamları koyuyorum. Çıkan sonuç bu rakamın çok altında. Bu rakamın çok altında. Şimdi kamuoyunda tezviratlar duyuyorum. Hayali temel atıldı. Hayır, gidip ziyaret edebilirsiniz. İnşaatlar. İlk istasyon inşaatı başladı, devam ediyor. Eski otogarda. İkinci Garınoğlu'da başlayacak. Trafik açısından tedbir alıyor arkadaşlar. Kaldı ki Koruma Kurulu kararı önceki hafta bize geldi. Orası koruma bölgesi, koruma alanına giriyor. Şimdi burada bizim metro ile ilgili Mersin halkını aldattığımız, bu kelimeyi bile ağzıma almıyorum, yalan söylediğimiz konusuna tezvirat yapanlara buradan duyurumdur. İnşaat devam ediyor. Yüklenici firma orada. Bunlar mevzuata uygun bir şekilde projelendirilmiş, kurumlardan izinleri alınmış. Cumhurbaşkanlığı 2022 yatırım programında var. İlk finansman kısmı olan 900 milyon lira 16 Ağustos 2021 yılında Mersin Büyükşehir Meclisi'nde onanmış ve borçlanma yetkisi tarafıma verilmiş. Şu anda Hazine Bakanlığı'nda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bekliyor.
Yarın bakanlık imzalasın, Sayın Bakan imzalasın. Biz finansmanı bir an önce kullanacağız. Bu da en az 4-5 ayımızı alacak. Ama her şeye rağmen buradan bir söz vermek istiyorum. Mersin halkına buradan bir söz vermek istiyorum. Şartlar, koşullar ne olursa olsun. Bir yıl kaldı genel seçime. Bir yıl kaldı. Bir yıl kaldı. Bir yıl sonra sandıktan ne çıkacağını kimse bilemez. Ben bu bir yılı, ben eminim Sayın Cumhurbaşkanı randevu da verecek. Bu konuda haksızlığa uğradığımızı da görecek. Mersinlere katkı da sunacak, yardımcı da olacak. Ben bundan eminim. Ama varsayalım ki böyle bir gelişme olmadı. O inşaatı durdurmamak için gecemi gündüzüme katacağım. Kendi imkanlarımla da o inşaatı devam ettireceğim. Bunu da buradan Mersin halkına bir söz olarak veriyorum. Şimdi gelelim çevre konusuna. Bizim Sarı İbrahimli'de, Tarsus'ta Gürlü'de, bir de Silifke'de düzenli katı atık depomuz var. Biz yönetime gelene kadar Anamur'un bütün katı atı, evsel atı ormanlara vahşi depolanıyordu. Biz yönetime gelene kadar Bozyazı aynı durumdaydı. Aydıncık aynı durumdaydı. Mut aynı durumdaydı. Gülnar aynı durumdaydı. İtiraz eden var mı? Yok. Peki şu anda o bölgelerde vahşi depolama var mı? Biz yönetime geldikten sonra orada vahşi depolamaya müsaade ediyor muyuz? Etmiyoruz. Ama kimse diyemez ki Mersin'de evsel atık, çöpler vahşi depolamayla ormanlara yapılıyor. Uygunsuz bir şekilde yapılıyor. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Tarsus'ta Gürlü depomuz doldu. Arkadaşlarımızın bilgisi var. Sayın Yerlikaya'nın bilgisi var. Şimdi biz orada dolduğu zaman bu çöpü nereye istifleyeceğiz bilemiyoruz. Bakın 2 yıl oldu. Çevre Bakanlığı'ndan ilave yer tahsisi istedik. Şu ana kadar gelmedi. Şu ana kadar gelmedi. Bana çıkıp birileri derse ki bürokrasi herkese adaletli, bakanlıklar herkese adaletli, ben inanmam, inandırıcı bulmam. Ben inanmam, inandırıcı bulmam. Cumhur İttifakı'nın belediyesine böyle bir uygulamayı yapacak bakanlığı tanımıyorum. Çöp alanım doldu diyecek belediye. Çöp alanım doldu diyecek çevreyle ilgili. Her gün onlarca beyanatlar çevreyle ilgili. Çevre dostu hükümetler, çevre dostu bakanlar, çevre dostu belediye başkanları. İyi, iyi güzel de yarın bir gün biz bu çöpü nereye dökeceğiz?
İkinci bir konu, bir an önce Bozyazı'daki sorunu çözmemiz lazım. Ormanla ilgili bir sorun yaşanıyor şu anda. Yeni dosyalarla bu hafta Ankara'ya gideceğim. Bir tanesi de bu. Umut ediyorum ormanla ilgili problemi de çözüp döneriz. Övgülere girmiyorum. Takdir edenlere teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha iyisini yaparız. Özellikle eğitim konusunda söylenenler gerçekten beni duygusal olarak da etkiledi. Çünkü çocuklarımız bizim için, her birimiz için değerli. Hepimizin çocuğu var. Onların iyi eğitilmesi konusunda da ülkemize, milletimize, insanlığa faydalı birer birey olması konusunda da her türlü çalışmalar yapıyoruz zaten. Bundan sonra da çalışmalara devam edeceğiz.
2021 yılı Büyükşehir Belediyesi faaliyet raporunu gerekli müzakerelerden sonra sonuçlanmıştır. Oylarına sunacağım şimdi. 2021 yılı faaliyet raporunu kabul eden arkadaşlarımız, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.